Yağmur kar sularını atıyor arkadaşlar. Kireç taşını çözüyor. Bakın kireç taşı kalker. Türkiye'nin yüzde kırkı kireç taşlarından oluşuyor. Kalker. Kalkerli yapılar. Mağara oluşumuna uygun kayaçlar. O nedenle çok sayıda mağara oluşmuş, gelişmiş Türkiye'mizde. Çok. Daha keşfedilmeyi bekleyen çok sayıda mağara var. Çok. Ama böyle bir mağara,
Aslında Tokat çok güzel bir şehir ama kıymeti bilinmiyor.
bu mağara şekil olarak tek. Bakın bu mağara iki bin on dokuzda UNESCO'nun miras listesine girdi. iki bin on dokuzda kırk tane başvuru oldu doğal varlıklar olarak UNESCO'ya. Sadece burası kabul edildi. Mağara iki bin yedide Milli Park alanı ilan edildi. Orman Bakanlığı'na geçti. iki bin sekiz yüz yetmiş üç sayılı Doğa Koruma Milli Parklar Kanunu kapsamında koruma altına alındı. Ama geç kalındı.
Işık yakmayın.
O rehber arkadaşımız da çok geç kalındı. Ne yazık ki geç kaldı. İşte biz gerek kültürel değerlerimizi gerekse doğal değerlerimizi yeterince koruyan bir toplum değiliz. Niye? Bizde sosyal devlet olgusu gelişmedi arkadaşlar. Bakın bu İsraillerde çok gelişmiş. Onlar her şeyi kendinin olarak benimsemiş. Aslında devlet kim arkadaşlar? Biziz. Biz olmasak devlet olmaz, devlet olmasa biz olmayız.
Aynen.
İşte biz hep devlet yapsın, devlet baksın mantığıyla bakıyoruz değil mi hocam? Aslında devletin kendisi biziz.
Evet, aynen.
Biz devletiz.
Biz kendimizi bilmiyoruz devlet olduğumuzu.
Koruyacağız. Aynen hocam, hakça koruyacağız. Biz de sosyal devlet olgusunun gelişmesi lazım. Bir an önce, bir an önce, bir an önce. Yoksa kaynaklarımızı yitiriyoruz. Kaynak çok. Kaynak değer çok. Burada yığılan blokları görüyorsunuz.